Herkese merhabalar. İnşallah gününüz güzel geçmiştir. Bugün şöyle hemen videolarımıza bakıyoruz. beşinci videomu çekiyorum. YouTube kanalını açalı bugün beşinci gün oluyor. Peki beşinci gün içerisinde neler oldu? Hemen on dakika içerisinde bunu kısaca bir özetleyelim. Dediğim gibi dört tane video yükledik. onar dakikalık. Bu dört videonun bize kanalımıza yapmış olduğu etkileri her gün sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi hemen canlı olarak şuradan sayfayı güncelleyeyim. Dün akşam oldukça farklı gelişmeler oldu çünkü. Bir anda kanalın izlenme ivmesi, e, tabii işte küçük olduğu için e, bizim için bir e, katsayı olarak yüksek ama genel olarak bakılacak olursa aslında çok minik hamleler oldu. Ama şimdi size canlı rakamları söylüyorum. İlk videonun izlenmesi dün birken bir anda yirmiye çıktı. İkinci video on yedi oldu. İşte üç ve dördün toplamı on oldu. Yani toplamda şöyle bakacak olursak otuz elliye geldi. İzlenme adetimiz dördüncü videoda elli adete ulaştı. Şu an şöyle bir yorum yapabilirim. İlk videomuza bir tane yorum geldi. Dün de bahsetmiştim. Kısa bir video çektim. Short video olarak paylaştım. Bu ilk yorum büyük ihtimalle bu izlenme sayısının artmasını tetikledi. Çünkü onun haricinde yapmış olduğum sadece ChatGPT'den aldığım yardımla bir değişiklik vardı. Onun da üzerinden geçeceğim. Bu yorum büyük ihtimalle işte algoritmadaki benim ona hızlı cevap vermem, onun tekrar bir yorum yapması tetiklemiş olacağını tahmin ediyorum. Çünkü ilk yüklemiş olduğum video az izlenmişken bu yorumdan sonra en çok izlenen video haline gelmiş olması. O zaman bir numaralı tecrübe şöyle diyebilirim. Yapılmış olan videolarda yorum, beğeni istemek gerçekten fayda sağlıyormuş. Yani şu an için bunu söyleyebilirim. Tabii rakamlar büyürse, kanalı büyüttüğümüz zaman bunların daha çok etkili olup olmadığı ile ilgili de geri bildirimler yapacağım. Ama ilk söyleyeceğim şey yorum. O zaman sizden ricam, eğer bu kanalı denk gelip de herhangi bir şekilde izlediyseniz, yani noktada olsa yorum yapmak büyük ihtimalle fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Ama olur da vaktiniz var da daha uzun bir şeyler yazıp bize katkı sağlamak isterseniz ben de buna olabildiğince kısa sürede cevap verip bu etkileşimin daha da e, katlanabilir rakamlara doğru gidebilip gitmeyeceğini buradan sizlerle paylaşmış olacağım. Ey güzel oldu. E, ilk iki hatta üç video içerisinde ben ChatGPT'yi hiç kullanmamıştım. Aklıma gelmemişti.
Ama bu dördüncü videodan itibaren ChatGPT'nin de vermiş olduğu fikirlerle şimdi şunu deniyorum. Şeylerin başlıklarını, video başlıklarını kendi kafama göre artık yazmayacağım. Hep ChatGPT'ye konuşmuş olduğumuz, sizlerle paylaştığım içerikleri anlatacağım. Ondan e, S E O uyumlu başlıklar yazmasını isteyeceğim. Böylece ChatGPT'nin o dünya üzerindeki ağ kullanarak yapmış olduğu saniyeler içerisindeki aramalarla işimizi nasıl büyütebiliriz? Bunu görmüş olacağız. Ama şu an için hedefimiz devam ediyor. Peki şöyle kontrol panelinden ana ekrana gelirsem, ha burada şeyi de görüyoruz. Bakın bunu da söylemeyi unuttum. Abone sayımız bir anda ikiye çıktı. Yani yüzde yüz bir başarı sağladık. ikiye katladık <laughs> abone sayımızı. Ya ilk videolar olduğu için böyle izleyenler belki tebessümle bakıyordur ama bunlar gerçekten e, bu YouTube işine ilk başlayanlara büyük fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir iken iki olmak, işte bu katlamanın etkisinin içerisine girerse işte iki iken dört, dört iken sekiz. Bununla ilgili de dinlemiş olduğum daha önceden bir e, hikaye vardı. Bir Firavun'un zamanında çözemediği bir problemi köylü birisi çözdükten sonra Firavun köylüye sorar, dile benden ne dilersen diye. Herkes tabii çevresinde altınlar, paralar, arsalar isteyeceğini umarken Firavun der ki sizden e, bir, o zaman işte şöyle hayal edebilirsiniz. Satranç tahtasını düşünün, onun üzerinde otuz iki tane kare vardır. otuz iki gün boyunca her gün ikiye katlanacak kadar buğday istiyorum demiş. Yani birinci gün bir buğday verecekler ambardan, ikinci gün iki, üçüncü gün dört gibi otuz iki gün sonunda e, işte söyleyebildikleri, karşılayabildikleri kadar buğday verecekler. Bunu istemiş. E, tabii etrafındakiler gülüp bunu hemen kabul etmişler. Firavun demiş ki isteğini yerine getirin. Yanlışım yoksa işte yirminci gününde filan ülkenin bu işlerden sorumlu yetkili olan kişisi Firavun'a gelip demiş ki bizim ambarlarda verebilecek kadar buğdayımız kalmadı. Çevredeki ülkelerden borç istememiz gerekecek. Yani katlamanın gücü aslında bu kadar önemli bir şey. Ee, bir kağıt kalem alıp bir hesap makinesi alıp bu söylediğim hesabı yaparsanız gerçekten inanılmaz rakamlara otuz iki gün sonunda ulaştığını siz de test etmiş ve onaylamış olacaksınız. O yüzden bu küçük rakamlar ilk başlayan kanallar için bence önemli. Yani birken iki olmak önemli. Belki işte yarın bu ikiyi dört yapacağız, beş yapacağız. Böyle katlıya büyüyeceğiz. Ee, hedefimiz ne diyecek olursak ilk başta bin abone sayısına ve dört bin izlenme saatine ulaşmak. Bir an önce E, yapabilirsek, yani sizlerin de desteğiyle bu rakama gelmemiz lazım. Çünkü bu rakama geldikten sonra para kazanmayla ilgili önümüz açılacak. Ondan sonra bakalım dedikleri gibi insanlar YouTube'dan bu işe emek harcarlarsa, sürelerini verirlerse, en azından günde bir on dakika harcayarak neler yapabilecekler, bunları görmüş olacağız. Bu o açıdan önemli. Peki diğer videolarımıza herhangi bir şekilde şey geldi mi, yorum geldi mi? Gelmedi. Sadece ilk videomuza dün de bahsetmiş olduğum arkadaşımız yorum yazınca orada bir cevaplarla beraber beş yorum var. İki farklı arkadaşımızın yorumu ve benim onlara cevaplarım var. Onların şey haricinde yine söyleyebileceğim şey, ChatGPT'den yardım aldığımdan bahsetmiştim. Bu ayarın ne yaptığımı şey yapacağım, şimdi size anlatacağım. İkinci ayar olarak buradan şöyle geliyorum ayarlar kısmına. Kanalın anahtar kelimelerini yazmıştık. Yaklaşık beş yüz karakterlik yirmiye yakın anahtar kelime bana vermişti. Dün yapmış olduğumuz bir değişiklik de buydu. Bu yirmi tane anahtar kelimeyi buraya koyup kaydedince belki bunun da insanların önüne çıkartmayla alakalı bir faydası olabilir. O yüzden yeni başlayacak olanlardan e, bunu da yapmalarını isteyebiliriz. Yani ne yapıyoruz? Temel bilgilere giriyoruz şeyde, ayarlarda. Orada ikamet edilen ülkeden sonra anahtar kelimeleri de isterseniz yardım alarak, isterseniz kendi fikrinizle buraları da doldurun. Bugün gelişmiş ayarlar, yani aynı şeyde ekran içerisinde hemen bir yan sekme olan gelişmiş ayarlara gireceğiz. Gelişmiş ayarlarda peki neler yapmamız gerekiyor? Almış olduğum yine gün içerisindeki geri bildirimlerden bu kanalın kitlesini seçim yapmamız gerekiyor. Kitleden kastımız nedir? Bu yapmış olduğumuz içerikler çocuklar için mi olacak, yoksa yetişkinleri e, ekran başına bağlamak için mi biz bir şeyler yapıyoruz? Bunun seçimini yapmamız lazım. Bunun seçimini yaptıktan sonra YouTube ne yapacak? Eğer bizim içeriklerimiz çocuklara uygun bir şeyse hep o yaştaki, o ilgi alanındaki kişilere gösterecek. Böylece sizin reklam gelirleriniz de bir şekilde yönlenmiş olacak. Çünkü yine izlediğim şeylerden çocuk kanallarıyla ilgili sayıların çok daha fazla tekerrür etmesi, yani tekrarlanmasından dolayı gelirlerin biraz daha düşük olduğunu izledim. Yine izlemeye devam ettikçe bunlarla ilgili de sizlere farklı bilgiler verebilirim. O yüzden ben kanalın ayarını bugün gelişmiş ayarlar kısmında çocuklar için olmadığını belirten ortadaki hayır bu kanal çocuklara özel olarak ayarlama seçeneğini seçeceğim. Burada bir Google Ads hesabı bağlama var. Bunun ne olduğunu şu an bilmediğim için herhangi bir şekilde E, işaretleme yapmıyorum, tıklama yapmıyorum ki dediğim gibi her gün bir tane farklı ayar düzelteceğiz. Sonra bu düzeltmiş olduğumuz ayarların videomuza etkisini göreceğiz. Şu an bugün yapmış olduğumuz ayar bu kanalın çocuklar için yapılmış olan özel bir kanal olmadığı, genel izleyici kitlesine ulaşmak istediğimizi belirten ayarı yapıyorum ve kaydediyorum. Bakalım yarın bu yapmış olduğumuz ayarlardan dolayı kanalımızda farklı bir izlenme rakamlarına ulaşabilecek miyiz? Hemen kısaca onuncu dakikamızın olduğunu görüyorum. Hemen bitirmek için insanları da sıkmayalım. Son yirmi sekiz günde neler oldu ona bakalım. Dün gün içerisinde bir tane demiştim. E, teşekkür babında bir Reels videosu yükledim. Bu üç yüz on iki görüntülenme almış. Belki buradan da bir trafik çekmiş olabilir. Onu e, birkaç deneme daha yaptıktan sonra net söyleyeceğim. İzlenme süremiz saat olarak bir nokta altı saate çıktı. iki abonemiz var. Toplamda üç yüz elli sekiz görüntülenmemiz var. Dakika ve skorumuz budur. Ee, bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve herkesin dediği gibi ne yapıyormuşuz? üç tane metrik var. Birincisi kanala abone oluyormuşuz. İkincisi izlediğiniz bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Üçüncüsü yorum yapmanız ve hatta dördüncüsü olursa büyük ihtimalle bu çok daha büyük bir etki sağlayacak. Bunu izlemek isteyenlerle paylaşmanız. Bu dört tanesi olursa kanalı çok daha hızlı büyütebileceğimizi düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.